Evet, şimdi ev turuna başlıyoruz. Burası kapı girişi. Şöyle kapı girişine sırtımı verdiğimde küçük odaya denk geliyor. Bu şekilde. Bütün eşyaları Bilecik'ten getirdikten sonra yığmak durumunda kaldık. O yüzden şu anki durum böyle. Güzel bir oda, küçük ama. Çıkıyoruz. Böyle bir vestiyerimiz var. Şimdi su söyledim. Onun için bunlar burada. Şöyle ilk kapağında böyle ayakkabılarımızı koyuyoruz şimdi. Şöyle güzel, gayet geniş bir vestiyer var. Kapı girişinin hemen yanında. Bu şekilde. Kapatalım. Hemen sağda mutfak var. Mutfaktan da balkona çıkılabiliyor. Salondan da çıkılabiliyor. Hemen balkonu göstereyim. Bu şekilde yerleri var. Gayet güzel bir balkon. Şunu bile unutmamış olmaları güzel. Geçiyoruz. Geçiyoruz. Şimdi hemen mutfaktan çıktım. Öyle keşke beni çekecek biri olsaydı yani. Yani hiç de yerleştirmeden çekeyim dedim. Bak ilk geldiğimiz ufak ufak yerleştiriyoruz. Yine buradan bir kapı var. Oradan dışarı çıkılabiliyor.
Şöyle perde çıkmış mı? Anlayamadım. Ha, çıkmamış, tamam. Böyle çeyizleri falan sıraladık her şeyi. Ve büyük bir salon var. Şurada küçük bir boşluk var. Buraya genel yani ev sahibi şey olarak düşünmüş. Pardon, müteahhit. Çamaşır makinesi üstüne kurutma makinesi dolap şeklinde düşünmüş. Ama öyle bir ev sahibi istemediği için banyoya çamaşır makinesini koyduk. Buraya böyle bir dolap alırım diye düşünüyorum. Gayet de büyük bir alan çünkü. Hemen bu alanın yanında banyo var. Şöyle. Şu an her yer her yerde ama en azından böyle bir gözüksün. Bu evi ilk tuttuğum sahneye böyle 2 dakikalık bir video var. Onu da paylaşırım zaten. Banyodan çıktıktan sonra şurası tuvalet, burası küçük oda, burası da yatak odası. Hemen şu tuvalete bakalım. Yani gözükmek istemiyorsan şimdi çıkabilirsin oradan. Şöyle güzel bir klasik tuvalet işte. Hemen burada küçük bir oda. Burayı giyinme odası gibi yapacağız. O yüzden dolaplarımız burada henüz kurulmadı. Burası yatak odası. Böyle perdeyi taktık ama işte yatak geldi. Böyle kutuları açtık. Teker teker nevresimleri falan yıkıyoruz. Böyle renklerine göre ayırdım ben. Renkleri birbirine karışmasın diye. Bilecik'teki dolabımı getirdim. İşte şimdilik şuralarını koyuyoruz. Çünkü altında, yatağın altında çekmeceleri olacak. Ikea'da şu an yokmuş. O yüzden alamadık. Ve son olarak burada bir ebeveyn banyomuz var. Banyo da bu şekilde. Evet, biraz hızlı bir ev turu oldu. Şimdi evde kolileri açıyoruz da son aldığım çeyizleri gösterememiştim. Şöyle bir saç maşası aldım. Çok beğendim bunu. Gerçekten çok güzel. Hatta Batunlara da aldırdım o yüzden. Şu tipim iğrençliği. Neyse. Şu ütü masası örtüsü. <laughs> Tefal'in şu seti, mutfak seti. Klasik gelin Philips Azur ütü. Bunu birazdan şimdi deneyeceğiz. Şöyle bir tava aldım. Şimdi salona geldim. Dün bunları aldım Züccaciyeden. Şu kaşıklık.
Şunu aldım. Böyle ceviz ağacından yapılmış kaşıklar. Şu kevgir miydi artık neyse, şunlardan aldım. Şeffaf askı. Şu lavabo temizleyici fırçadan. 15 liraymış bu. Mop Vilada için. Kesim panosu bu 25 liraydı hatırlıyorum. Bu oklavayı bilmiyorum. <laughs> Şöyle kül tabağı aldım. Baharatlar için etiket. Küçük bir tepsi. Şöyle bir 10 TL'ydi bu. Şu 25-30 gibi bir şeydi. Kırmızı renk pratik el rondosu. Şöyle bir bal kavanozu aldım. Fiyatlarda. Neyse bakalım. Şöyle. Banyo seti 179. Birazdan göstereceğim. Rondo 30. Ahşap bal kavanozu diye gidiyor. Şimdi banyoyu göstereyim. Şu tuvalet kağıtını koymak için bundan aldım. Bu düzenleyiciden. Ve şöyle. Dün de Ikea'dan bunları aldık. Şöyle tanesi 50 TL. Bu düzenleyici de 15 TL'ydi. Bu kadar. Şu an bu durumdayız. Bunları yıkadım baharat kavanozlarını. <laughs> Şimdi bunu serdik. Gayet güzelmiş ya. Değil mi anne?
Hı hı.
Şimdi ütülemeye başlayacağız. Şimdi şunu göstermedim. <laughs> Ikea'dan şunları da almıştık. Böyle bir eldiven. Çekmeceler için raf. Ha, bir de şurada tavam var. Bir de şu sos tavasını almıştık. Şimdi onu çıkartayım da yıkayayım ben.